İddaa Muhabbetleri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Merhaba, ben Cihan Kaplan. Bu videoda cumartesi maçlarından bahsedeceğim. Ee, şimdi cuma maçları gayet güzel gidiyor. Fena değiliz. Ee, Türkiye önde. Kornerlerimiz fena gitmiyor. Ee, şöyle baktığımızda işte Galler iki bir geride. Bir, bir gol daha atarsa mesela bir buçuk üstümüz vardı, o gelecek falan. Ee, güzel gidiyor. Fena sayılmaz arkadaşlar. Şimdi yarının maçlarına gelmeden önce e, videoya birer like atarsınız efendim. Abone değilseniz abone olursanız. Ee, ondan sonra bir mesela e, Belçika Avusturya maçı skoru yazarsanız ben de onlardan e, skor bilen birini V I P canlı grubuna alırım efendim diyelim. Bunları söyledikten sonra abone değilseniz abone olun efendim, like'ınızı atın, yorumlardan bahsedin efendim. Sonra gelelim e, canlı yayınımıza devam edelim yarının maçlarına. Şimdi devre arasındayız zaten. Devre arasında yapıyorum yayını. O yüzden biraz hızlı e, geçeceğim. Sonra sizin size de bakacağım neler demişsiniz efendim. E, kimler gelmiş, kimler selam vermiş, onlara da bakacağız. Evet, yarınki maçlarımıza gelmeden önce ücretsiz Telegram grubunda şu anda hala hali hazırda canlı maçlarımızı veriyoruz. Kuponlarımızı e, verdik zaten. Oradan bizi takip edebilirsiniz. Şöyle linkini de şöyle bırakayım e, yeni takip edenler için. Kendi yorumun altında da var. Oradan da gelebilirsiniz. Yorumlardan da tıklayıp gelebilirsiniz. İddaa Muhabbetleri Cihan Kaplan olarak da taratabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bugün mesela katıl gruplarında ne yapıyorsak orada da aynı şeyi yapıyoruz. O yüzden bekleriz efendim diyelim ve yarının ilk maçına gelelim. Norveç-İskoçya mücadelesi. Ee, biliyorsunuz Norveç e, grupları aslında çok iyi başlamadı. HAALAND eksikti. Haaland'ın sakatlığının olduğu dönem, döneme denk geldi. E, Sörloth oynuyordu ki yarın ben Sörloth'un da olacağını düşünüyorum. Şu an kadroda görünmüyor ama Sörloth da oynar diye düşünüyorum. Ee, Norveç'in bu maçı muhakkak kazanması lazım. Yoksa grupta e, havlu atabilirler. E, İskoçya'da gerçekten gruba çok iyi başladı. ikide iki ile başladı ve e, iyi performans gösterdi. Gol yemeden beş tane gol attılar iki maçta ki bir tanesinde İspanya'yı yendiler. E, bu grup gerçekten aslında zorlu bir grup. Gürcistan da var mesela burada, sürpriz takım. Hani herkese gol atıp yenebilecek. İspanya var, İskoçya, Norveç tehlikeli. O yüzden Norveç'in evindeki bu maçı muhakkak kazanması gerekiyor. Ve bence bu güce sahip arkadaşlar. Yani HAALAND var, Odegaard var. Bu sene çok formdalardı biliyorsunuz. HAALAND elli iki gol attı, dokuz asist yaptı. Sörloth mesela e, İspanya Ligi'nde gayet iyiydi. on altı gol, dört asist yaptı yıl boyu. Odegaard'ı zaten söylemeye gerek yok. on beş gol, yedi asist. Arsenal'i şampiyonluk yarışında tuttu. <clears throat> Solbakken, Elyounoussi gibi e, ekstra oyuncuları da var. Ben e, Norveç'ten iki gol alacağım bu maçta arkadaşlar. <clears throat> <clears throat> Ve e, ikinci şeyim de yani ev bir buçuk üstü ya da ev ilk yarı en çok korneri kullanır. Çünkü İskoçya'ya burada beraberlik bence yetecektir. Hani buradan toplayacağı, buradan alacağı bir puan İskoçya'ya yeter arkadaşlar. O yüzden <clears throat> onlar biraz daha geçiş hücumu kovalayacaklar. Biraz daha bekleyecekler. O yüzden ilk yarı en çok korneri Norveç'in kullanacağını düşünüyorum. bir kırk dokuz bunun oranı arkadaşlar. Ee, bir kırk dokuz bu ana tahminim olacak. Ev bir buçuk üstü de rahatlıkla denenebilir bu Norveç maçına diye düşünüyorum. Ee, HAALAND artık takımına bir fayda sağlasın, Avrupa Şampiyonası'na götürsün diye düşünüyorum. Devam edelim. Ee, aynı grupta Güney Kıbrıs'ta Gürcistan'ın mücadelesi var. Gürcistan'ın, <clears throat> Gürcistan Kvaratskhelia ile biliyorsunuz Napoli'yi bu sene e, şampiyonluğu, e, Napoli'yi şampiyonluğa götürürken, Şampiyonlar Ligi'nde e, belirli bir noktaya kadar götürürken sırtlayan bir oyuncuydu. E, ve çok iyi bir performans gösterdi. on dört gol on dört asisti var Napoli'de bu sene. Ee, Güney Kıbrıs da aslına bakarsanız evinde biraz daha iyi performans gösteren bir takım. Yani burada Gürcistan'a gol atabilirler mi? Bence atabilirler diye düşünüyorum ama Gürcistan'ın e, burada e, kazanırına deneyeceğim ben. Bir tık daha riskli buluyorum bunu. Hani ana tahminlere konu-, konmayabilir ama e, Gürcistan'ın burada kazanabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. <clears throat> Açıkçası e, şu an bir puanı var Gürcistan'ın. Güney Kıbrıs'ın zaten bu gruptan çıkma şansı yok. En azından hani Gürcistan'ın buradan alacağı bir üç puan grup adında, e, grup adına, e, grupta bir noktaya gelebilmek adına çok önemli. Çünkü grubun zayıf halkası Güney Kıbrıs. E, bir sonraki de Gürcistan görünüyor ama dediğim gibi Gürcistan herkese e, sürpriz yapabilecek bir takım. Burada da bir sürpriz galibiyetini bekliyorum. bir yetmiş dört oran, güzel oran. Deplasman bir buçuk üstü olabilir. İlk yarı Gürcistan gol atar denenebilir. Çünkü onlar da gerçekten golcü bir takım. E, tehlikeli bir takım, onu da e, Uluslar Kupası maçlarında göstermişlerdi bize geçen senede, bu senede. Diyelim, devam edelim. <clears throat> Bu maçla ilgili fikrim bu şekilde. Belçika-Avusturya mücadelesi var. E, Belçika'da bu sene, e, yani daha doğrusu bu maçta De Bruyne olmayacak. Takım biraz daha e, böyle genç oyunculara yer vermeye başladı. Yeni teknik direktörle beraber iki maçtır yeni teknik direktörleriyle oynuyorlar. E, Avusturya grupta daha iyi durumda şu an. Yani e, onların da e, altı puanı var. iki galibiyetleri var. altı gol attılar, iki gol yediler. E, Avusturya biraz daha böyle şey gibi, yani Almanya'da oynayan yabancı oyunculardan kurulu gibi. Yani ilk işte ön tarafta oynayan altı oyuncusu Almanya, Alman takımlarında oynuyorlar. İşte Freiburg'da oynayan Gregoritsch var. E, efendim şöyle bakayım, Wimmer, Baumgartner, Laimer, e, Juricic, bunların hepsi e, Alman takımlarında oynuyorlar ve gerçekten disiplinli bir kadroya sahip Avusturya. O yüzden Belçika'yı zorlayacaktır. Ama Belçika'da da gerçekten Lukaku mesela geri döndü. E, sakatlığını atlattıktan sonra golleriyle döndü. Gerçekten tehlikeli bir forvet. Openda bu sene mesela Lens'te inanılmaz işler yaptı. E, Lens'in bu sene e, ikinci olmasındaki en büyük etkenlerden biriydi.
E, tehlikeli Luka Ba-, Lukebakio biliyorsunuz Almanya e, Bundesliga'da Stuttgart'ta yanılmıyorsam e, oynuyordu. Tielemans orta sahada oynayacak. İşte yani Carrasco var sol tarafta. E, Courtois var kalede. Yani belçika çok iyi bir kadroya sahip. Kendi evinde de bu maçı bence kazanmaya aday arkadaşlar. Maç sonucu bir bir kırk altı, ev bir buçuk üstü bir elli sekiz. Ben bu ikisinin de gerçekleşeceğini düşünüyorum açıkçası. Belçika iki gol atar kazanır. İsteyen düz kazanır alır. İsteyen iki tane gol atar alabilir diye düşünüyorum. Ama hani Lukaku varken, Openda varken ki Openda'yı çok beğeniyorum ben. Lukaku da şey gibi işte yani Inter'de o Lautaro ile beraber oynadığı oyunu Openda ile oynayabilir. Ee, Openda çünkü gerçekten iyi bir forvet. Bu sene de bunu Fransa Ligi'nde e, kanıtladı diye düşünüyorum. Devam edelim. Portekiz'le Bosna Hersek mücadelesi var. Portekiz kendi evinde e, içeride dışarıda fark etmez. Avrupa Şampiyonası'nın favorilerinden bir tanesi bence her zaman. Kadro çünkü inanılmaz. Bernardo Silva, Cristiano Ronaldo, Guerreiro falan yani işte Palhinha'sı, Fernandes'i, e, inanılmaz kenarda bekleyen oyuncular da çok yetenekliler. Gonçalo Ramos'u var mesela. Bu sene Benfica'da e, hem Şampiyonlar Ligi'nde, Porto'da Şampiyonlar Ligi'ndeydi. Biliyorsunuz Braga'nın işte Hortaları var falan. Yani bakınca Portekiz'in hem çok derin bir kadrosu var hem kendi evinde iyi bir oyunu var. Bosna Hersek'i rahat yener diye düşünüyorum. E, handikaplı kazanır ki Bosna Hersek deplasmanlarda ortalama iki gol yiyor. Portekiz handikaplı kazanır bu maçı diye düşünüyorum. bir otuz yedi bunun oranı arkadaşlar. E, güzel bir oran bence değerlendirilebilir. Devam edelim. Faroe Adaları ile Çekya mücadelesi var. Hemen bundan da biraz bahsettikten sonra yavaş yavaş e, şeye geçelim. Faroe Adaları aslında sert bir takım ama Çekya tam bir turnuva takımı bence. E, Çekya burada e, rahatlıkla Faroe Adaları'nı geçecek diye düşünüyorum ama oran bulabilmek için ilk yarıdan bir Çekya galibiyeti alacağım. Çünkü Faroe Adaları e, Çekya'ya karşı çok zorlanacaktır diye düşünüyorum. E, tehlikeli bir takım Çekya. Far-, Faroe Adaları'nı rahatlıkla geçeceklerini düşünüyorum. İlk yarıdan e, attıkları bir golle isterseniz deplasman ilk yarı sıfır buçuk üstü olarak değerlendirebilirsiniz ya da ilk yarı iki olarak değerlendirebilirsiniz. Bunun oranı da bir kırk yedi arkadaşlar. Bir tane de video kuponu vereyim, sonra da yolumuza devam edelim. E, bence burada Norveç, e, Norveç iki gol atar alalım, alabiliriz. Portekiz handikaplı kazanır alabiliriz. Hadi diğer e, birleştirdiğimde şöyle olsun. Belçika kazanır. Efendim Çekya ilk yarıyı kazanır. Bu da diğer kuponumuz olsun arkadaşlar. Hemen şöyle bakacağım çünkü e, maçlar yavaş yavaş tekrar başlayacak. Maçlar başlamadan yetişelim efendim. Bu arada e, Ürdün Sırbistan maçında ilk yarı karşılıklı gol var vermiştim. İlk yarı atamadı Ürdün ama ikinci yarı attı. E, Danimarka maçını şey yapayım, ona bakarız. Şimdi şuradan efendim devam edelim. Bakalım kimler gelmiş yayınımıza. Onlara da bir merhaba diyelim.
Canlı yayına geliyoruz efendim. Arkadaşlar yaz dönemi de e, güzel maçlar buluyoruz. Yani Arjantin Ligi'nde, İsveç Ligi'nde. O yüzden katıla bekleriz onları da, onu da söylemiş olayım. Kimler gelmiş efendim? Savaş gelmiş. E, Savaş Köprücü. Türkiye maçı korneri e, olur mu sizce? Ana tahminim bugünkü benim sekiz buçuk üstü korner. Çünkü Letonya'nın da ikinci yarıda daha saldırarak oynayacağını düşünüyorum arkadaşlar. Ve biz de zaten korner kullanabiliriz. O yüzden e, bekliyorum korner. E, Güçlü İrtem, iyi yayınlar. Danimarka maçı ev bir buçuk üstü gelir mi? Yani ilk yarıda e, biraz zorlandılar ama gelebilir. Yani Danimarka tehlikeli takım. Yani ben öyle bekliyorum açıkçası. E, ne Arthur gelmiş. Efendim Arthur Bey, İngiltere ilk yarı bir buçuk üst içeride demiş. Türkiye iki sıfır kazanır. Skoru beklemede herkese bol şans demiş. Ben de daha çok gollü bekliyorum Türkiye maçını. Yani bir tane biz atarız, bir tane onlar atar diye düşünüyorum açıkçası. Ee, bir de Belarus-İsrail maçı ikinci yarı tahmininiz ne olur? Ya bence İsrail Belarus'a gol atar arkadaşlar. Ben karşılıklı gol var bekliyorum. Üstte de gidebilir o maç yani. Selamlar abicim demiş Aze. Merhaba kardeşim, selamlar. Ee, ilk yarılar hüsran demiş Uğur Özcan. Belçika üst demiş. Belçika, ben de öyle bekliyorum açıkçası. Bakü'den selam olsun tüm Türkiye'ye demiş. Ee, İskender, aleyküm selam İskender İskendero. Ee, buradan da size efendim. <clears throat> Devam edelim. Aze ney? Topuzdasın Gaga. Anlamadım. Neyse. <laughs> Ee, topazsız bir günümüz olmasın. Yani futbolsuz bir günümüz ol- olmasın demiş anladığım kadarıyla. Aynen öyle. Ee, İskenderov'da bugün yine ay. Yazmamışam bugün ey diye. Ee, arkadaşlar şeyin biraz daha <laughs> okumam yavaşladı, kusura bakmayın. Ee, Danimarka'nın görünen yazmanı sıfır sıfırlayım demiş. sıfır sıfır biteceğim, bitecek diye düşünüyorum demiş. Yanlış anlamadıysam. Kendi aranızda konuşmayın arkadaşlar. <laughs> Video ile ilgili yayın yapın. Ee, evet. Şuradan devam edelim. Savaş Yunanistan on altı korner olur aldım demiş. Hayırlısı, ilk yarıdan zaten on tane falan oldu. Şimdi ikinci yarı az korner çıkar. Öyle olur ya. Çok gıcık olur. Ee, şimdi bir kupon var mı? Efendim canlı Telegram grubumuza gelirseniz, ücretsiz Telegram grubumuza, orada bir kupon verebiliriz. Like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Abone olmayı e, ve bir de Belçika maçının, Belçika-Avusturya maçının skorunu yazmayı unutmayın diyeyim. E, yavaş yavaş videoyu kapatayım. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. E, Telegram grubunda canları vermeye devam edeceğiz. Şimdi maçları geri açacağım arkadaşlar. O yüzden görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi hafta sonları.